Merhaba arkadaşlar. Daha önce Forex'te piyasasında nasıl dolandırıldım diye bir video hazırlamıştım. Ancak çok kişiye ulaşmamış galiba. Hala altlarına yazı yazıp mesaj yazıp ben de dolandırıldım, ben de dolandırıldım. İşte işlem yapmayı bilmeyen bazılarıyla görüşme şansım da oldu. Ee, onlar işte nasıl dolandırıldıklarını anlattılar. Hiç bilmeden girmişler bir de piyasaya. Yani mesela biz size yatırım tavsiyesi vereceğiz, yatırım danışmanlığı yapacağız deyince insan işte parasını aktarınca onlar parayı bir şekilde e, yatırım yapacaklar, bir şekilde size kar getirecek gibi algılayanlar olmuş ve parayı buraya aktarmışlar. Onlara bir de güvenmişler, demişler ki işte biz bilmiyoruz, siz yapın işlemleri. Onlar kendileri işlem açmışlar, işlem kapatmışlar, zararına kapata kapata parayı orada eritmiş, bitirmişler. E onun için bir daha bu videoyu hazırlayayım dedim. Bir de şu sorulmuş, işte Meta Trader beş, Meta Trader dörde para yatırdım diyor. Arkadaşlar, Meta Trader beş ve Meta Trader dört bir uygulamadır. Bu uygulamada siz bir sürü aracı kurum, siz bile bir aracı kurum olabilirsiniz. Burayı kiralıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben burayı kiralamak istiyorum. Aylık bir ücret ödüyorlar onlar. Bir kurum açıyorsunuz siz. Burayı işletme hakkını elde ediyorsunuz. Yani bu uygulamayı kullanma hakkı elde ediyorsunuz. Ve oraya para aktardığınız zaman e, sizin müşteri temsilcileri işte herkes arıyor. Aman bize para yatırın. İşte biz size şöyle kazandıracağız, böyle kazandıracağız. Yatırım danışmanı vereceğiz diyorlar. Siz de böyle ikna oluyorsunuz. İşte iki yüz dolarla başlayabilirsiniz diyorlar. Kısıtlı bir miktar söylüyorlar. Sonra size parayı yatırttıktan sonra işte şuradan işlem açın diyorlar. Sonra siz açıyorsunuz o işlemi. Tabii ki işlem zarara doğru gidiyor. Bir daha işlem açın diyorlar. Gene zarara gidiyor. Sonra diyorlar ki paranız bitmek üzere. Yoksa paranızın tamamını kaybedeceksiniz. Bir para yatırın ki işte kurtaracağız bu. İki gün geçerse kurtulur. Beş gün geçerse biraz bekleyin, kar edeceksiniz diyorlar. Tabii o gelen para da erimeye başlıyor. Size diyorlar ki bir daha yatırın, bir daha yatırın derken bir bakmışsınız sizin normalde iki yüz dolar niyetiniz vardı. bin dolara çıkmışsınız. Belki iki bin dolara o kaybetme korkusuyla panik oluyorsunuz ve iki bin dolara kadar çıkabiliyorsunuz. Belki daha yüksek meblağlara da çıkanlar olabiliyor. Bir de her defasında tekrar kurtaracağım diye işte bir daha giriyorsunuz, hırslanıyorsunuz. Aynı kumar gibi bir bağımlılığa dönüşüyor ve bütün paranızı burada kaybedebiliyorsunuz. Öncelikle bu işlemleri hiç bilmeyen insanlar için demo hesapları var arkadaşlar. Benim şu an açtığım hesap bir Meta Trader beş uygulamasını telefonunuza indirirseniz e, direkt size demo bir hesap açar arkadaşlar. Demo hesap. Bakın benim yukarıda gördüğünüz yer e, bir demo hesap olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim isterseniz.
Yukarıdaki kotasyon yapan yere yazdığınız zaman MetaTrader beş Android Demo diyor. Bu bir demo hesap. Size yüz bin dolar civarında bir para veriyorlar. Altlarında kotasyon, grafik, işlem, tarihçe, e, hesap takibi diye bölümler var. Bu bölümlerin hepsi şu aşağıda gördüğünüz yerler. Şurası. Bunların hepsi aşağıda gördüğünüz. Burası kotasyon dediğimiz yer. En baştaki yer. Kotasyon dediğimiz yer. Yani alıp satmak istediğiniz pariteleri burada görürsünüz. Bu paritelerin üzerine tıkladığınızda işlem açarsınız. Şurası o parite ile ilgili grafiği görebileceğiniz yer. E, burası e, işte işlemin nasıl gittiğini gösteriyor. Burada dosya var arkadaşlar. Bu dosyada da yaptığınız işlemlerin e, nasıl sonuçlandığını, bitirip bitirmediğinizi, o ay içerisinde hangi işlemleri yaptığınızı görüyorsunuz. Diğerleri önemli değil. Şimdi gelelim. Mesela ben şuraya tıkladım. Burada U S D kadın neyini görüyorsunuz? Bir grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu grafikte şu an bir yirmi yedi sıfır üç olduğunu görüyorsunuz. İki tane çizgi var. Bu makas aralığı dediğimiz şey. Yani alış ve satış pozisyonunda hangi fiyattan alacağınızı gösteriyorsunuz. E, görüyorsunuz. Yükseliş olursa, yükselişe oynadıysanız e, alttakinden alıyorsunuz. Yani üsttekinden almıyorsunuz. Hemen kâra geçemezsiniz. Böyle de bir sıkıntı var. Buraya geldiğinizde şu anki açmış olduğunuz işlemi görüyorsunuz. Ben mesela U S D C N H'ye e, size göstermek için açtım. Yukarıda bakiyeleri görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Burada bakiye yazıyor. Kaç lira? otuz yedi bin yüz on bir dolar var diyor şu an. Varlığım ne kadar? otuz yedi bin seksen üç dolar. Yani şu yirmi altı dolar zararda ya. Bu yirmi altı dolar zararda olduğu için buradan düşmüş yani. Ondan sonra serbest teminatım ne kadarmış? otuz altı bin dolarmış. Şu an kullanabileceğim elimdeki para otuz altı bin seksen dört dolar. Mesela burası üç yüz dolar zarara inseydi, üç yüz dolar burada kullanabileceğim tutar otuz altı bin seksen olmazdı. otuz beş bin sekiz yüze düşerdi. Otomatik burada aynı anda sizin zararınızı indiriyor. Teminat seviyesi yüzde diyor arkadaşlar. Yüzde üç bin yedi yüz. Yani açtığım işlem şurada buy bir yazıyor ya. Bir lotluk bir işlem açtım. Yani bu bin dolara tekabül ediyor. Siz bin dolarlık U S D C N H aldınız şu an. Neyi almışsınız? U S D'nin yükseleceğini, C N H karşısında yükseleceğini satın alıyorsunuz siz. Ben kaçtan almışım? altı otuz üç altmış altıdan almışım. Şu an kaça gelmiş? altı otuz üç kırk yediye. Yani sıfır virgül sıfır sıfır on birlik bir düşüş olmuş benim tahminimden. sıfır virgül sıfır sıfır on birlik bir düşüş olmuş. Benim zararım kaç dolar? yirmi dokuz dolar. Yani siz burada yüz x bir işlem açıyorsunuz. Yani sıfır sıfır birlik bir, e, sıfır sıfır bir oynamada bu paranızın ne kadar eridiğini gösteriyor. Bir, bir lotluk bin dolarlık bir işlemde siz sıfır sıfır on birde bir anda otuz dolar zarara gidiyorsunuz. Tam tersi de olabilir. altmış altı yetmiş sekize çıksaydı, yetmiş sekize burası şurada gördüğünüz altı otuz üç altmış altı eğer yükselişe geçip de burada ne olsaydı altı otuz üç yetmiş yedi olsaydı bu sefer siz yirmi yedi otuz doları bir anda kar elde edebilecektiniz. Bu kadar kolay burada kar etmekte, zarar etmekte. Şu an bir haber gelse, işte bir savaş, ekonomik bir açıklama, bir terör saldırısı, bu tarz bir haber gelse bir anda Amerikan doları fırlayabilir. Yani fırladığı da ne olur mesela altı otuz üçmüş ya, diyelim ki altı yediye çıktı, yedi otuza çıktı. Sizin bu bin dolarınız bir anda bin dolar zarar eder ve kapanır hesabınız. Yani buradaki parayı kaybedersiniz. bin dolarınız erir gider. O yüzden burada para kazanmak çok kolay gibi görünüyor. Aslında çok zordur. Kimse de bunu tahmin edemez, öngöremez, ekonomik sinyalleri bilemez. O yüzden herkesin buradan uzak durmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bir kere buradaki aracı kurumların hemen hemen hepsi dolandırıcı arkadaşlar. Yani bir işleme girecekseniz sizi böyle aradılarsa mutlaka şikayet vara yazarak bir bakın bu kişiler ne yapmışlar? E, haklarında şikayet var mı? Mutlaka yazın. E, küçük meblağ yatırın eğer yatıracaksanız. Küçük meblağ yatırdıktan sonra çektiriyorlar mı? Paranızı işte biraz kar ettiniz diyelim, yirmi doları ben çekmek istiyorum dediniz ya da elli doları çekmek istiyorum dediniz. Çektiriyorlar mı? Size böyle bir güven oluştu mu? Ama asla daha fazlasını yatırmayın. Çünkü sen ilk önce verir yüz dolar yatırmışsın, bunu verir. Sonra dersin ki ya ben buradan kar ediyorum, üç bin dolar yatırayım dersin. Bu sefer paranı vermeyebilir. Güven olmaz ve hiçbir hak iddia edemezsiniz. Yurt dışında e, kurulmuş şirketler bunlar. Sadece bu Meta Trader beş uygulamasını alıyor ve kullanıyor. Yarın derse ki ben Meta Trader beşe kirasını ödemiyorum, artık buradan çıkıyorum dese, o paralarla birlikte o insanlar çıkıp gidebilirler. Ve şirket ismine de yatırtmazlar bazen. Başka bir inşaat şirketi ismi oluyor, e, şahıs ismi oluyor. Yani kumar gibi bir şey bu. Kumar sitelerine gönderdiğiniz paralar gibi bir şey bu. O yüzden asla güvenmeyin. Şimdi ben bir işlem açayım buradan. Bakalım işlem nasıl açıyor. Örneğin Euro U S D.
Bakalım Euro dolar paritesi bir on üç. Burada tıkladığınız zaman bakın üstüne aşağıdan çıkıyor. Ne diyor? Yeni emir, grafik, özellikler, piyasa derinliği, piyasa istatistikleri, basit görünüm modu diyor. Siz burada bir emir vereceksiniz. Bunu ya yükselişe alacaksınız ya düşüşe alacaksınız. Yeni emir diyorsunuz. Burası geliyor. Bir kere burada anlık işlem derseniz size anında e, mesela bir on üç yetmiş iki ya yükselişe alacaksınız. Sizinkini yukarıdaki fiyattan alır. Zaten otomatik zararda alır. Siz ne yapacaksınız? Bakın bir on üç yetmiş ikiye kadar iniyor değil mi? Sizin alacağınız şey, ben buradan aldığım zaman bakalım buy diyelim, bir lotluk alıyorum. Yani bin dolarlık bir işlem açıyorum. Asla siz e, paranız varsa mesela sıfır sıfır birlik on dolarlık açabilirsiniz. sıfır sıfır üçlük en iyisidir. otuz dolarlık işlem açarsınız ve beklersiniz. E, paranız giderse işte otuz dolardan tabii serbest teminatınızdan da yemeye başlar. Mesela sıfır sıfır üçlük bir işlem açtıysanız e, beklediniz diyelim. beş ay ama düştü, düştü, düştü. bin doları bile yiyebilir. Eğer pozisyonunuzu kapatmazsanız bin dolarınızı bile sıfıra indirebilir düştükçe. Şimdi bakın indi. Ben diyorum ki buy diyorum. Yükselişe satın alıyorum. Yükselişe satın aldım. Otomatik zaten zararla başladı. Ama hareket o kadar yüksek ki şu an. Mesela nerede bizim açtığımız, şuraya gelirseniz burada tekrar çıkar mesela grafiğini isterseniz grafiğini görürsünüz. Bakalım. Bakın burada. Buradan azıcık bir hareketle e, yukarılara doğru çıktığı anda kar etmeye başlarsınız. İşlemimize bakalım buradan. Şu an üç dolar zararda sabit gidiyor. E, buradan ters işlem açtığınızda paranızı tekrar kullanabilirsiniz. Bakın yatırdığımız tutar ne kadar teminatta görünüyor. Teminatta görünüyor. iki bin yüz otuz yedi dolar görünüyor teminattaki para miktarı. Niye? Buradaki zararla beraber alıyor çünkü. Bunların her birisi biner dolarlık bir işlem şu anda. Ee, başka bir işlem de açalım. Başka bir işlem açalım. Bir an daha görebileceğimiz hareketli bir durumda görelim. S E C daha iyidir mesela. Sell diyelim. Bakın burada makas aralığı çok genişti. Hareketli. Ne oluyor? Bakın bir anda kırk dolar zararla açtık zaten. En düşük seviyeden aldık. Aslında fiyat girerek almanız sizin avantajınızdadır. Bakın bir üstte aldığımız şey altı dolar kâra geçti. Ee, ama bu bir anda geri de çekiyor. Bakın bir anda on üç dolar. Siz bunun üstüne gelirsiniz. Aa, bana yeterli dersiniz. Pozisyonu kapat dersiniz. on üç dolar karla bakın burada aşağıda hareket ediyor.
E, on iki dolar kar. Karla kapat dediğinizde siz karla kapatırsınız. Buraya geldiğinizde işlemlerde en altta görüyorsunuz bakın. Ben daha önce öyle kabaca yaptım çünkü yüz bin dolar olunca salladım hepsini. Açmıştım bu şekilde. Ve bakın on üç dolar karla kapattığınızı görebilirsiniz. Euro U S D geldiniz. Bakın G P B S E K ne yaptı? E, düşüşe geçti. Zarar ediyor. Geldik. Euro U S D bir daha açalım. Yeni emir diyelim. Yeni emir diyelim. Şu an çok çıkmış görünüyor. Bir sell açalım buna. Diyeceğiz ki buradan düşecek. Yani Euro değer kaybedecek dolar karşısında dedik. Bakın buraya Euro U S D, e, dolar paritesinde bir lotluk işlem açtık. Buradan dedik ki Euro, e, U S D karşısında değer kaybedecek ve düşecek dedik. Bakalım düşecek mi? Evet, düşüyor. Bakın kara geçti. Bu kadar çabuk burada hareket var. Eğer burada bir işlem açtıysanız sürekli başında beklemeniz gerekiyor. Bir de bu var. Yani hayatınızın her anını burada boş bırakamazsınız burayı. Bir anda haber gelir. Ekonomiyi takip etmeniz gerekir. Ekonomide neler oluyor? En ufak bir açıklama buradaki pariteyi çok hızlı hareket eder. Aslında çok bir hareket yok. Bakın şurada, e, G P B S E K'e bakın kaç? on iki altmış altıdan açmışız. altmış altı on yediden. Bu nereye gelmiş? on iki altmış altı doksan üçe gelmiş. Aslında sıfır sıfır seksenlik bir durumda yetmiş dolar zarara gidiyorsunuz. Bu kadar, e, hızlı, çabuk, çok düşük oynamalarda çok hızlı hareket edebiliyor. Şimdi Euro U S D'yi niçin açmıştık? Bakın grafiğine bakalım. Grafik. Biz dedik ki bakın bu en tabana bakın. Ne kadar düşükten bir anda buraya gelmiş. Buradan dedik ki biz bu aradaki mesafeden biz geri inebileceğini düşünüyoruz. Çok çıkmış, buradan geri tepebilir diye aldık. Mantıklısı bu. Yani daha yukarıya gitmesinden ziyade daha aşağı inmesi çok, e, aşağılardan gelmiş mesela. Biz buradan geri çekileceğini, döneceğini düşünüyorduk. Bu yüzden aldık. Bakın on üç dolar kar. Ne yapabilirim ben şu an? Bu kar benim için yeterliyse bunu hemen bozdurabilirim. Fakat bu bin dolarla yapılan bir şey arkadaşlar. bin dolarla. Öyle, e, siz mesela burada bin dolar değil on dolarla yapsaydınız bunu, e, yüz dolarda yapsaydınız bir nokta sekiz dolar kar edecektiniz. on dolarla yapsaydınız sıfır virgül on sekiz dolar kar edeceksiniz. Mesele bu yani. Bunun üzerine geldiğinizde bu pozisyon karı yeterliyse pozisyonu kapat diyorsunuz. Size soruyor aşağıda bakın. Karla kapat. Şurada göstereyim.
Bakın karla kapat diye soruyor. Her an hareketi devam ettiriyor. Siz isterseniz burada fiyat girerek şu fiyata girdiğinde sat da diyebilirsiniz. Ee, işte kar al, zarar durdur kısmı da var. Ama emir vererek de bu pozisyonu kapatabilirsiniz. Şu fiyata geldiğinde sat diyebilirsiniz. Şimdi ben buradakini de kapatalım. Karımıza bakalım. Buradan aşağı inecek. Ben e, düşünüyorum hani çok aşağı bir anda indirebilir. Yani yirmi dört dolar gibi bir fiyatta bozdurabilirim bunu ben. on. Çok e, küçük hareketler ama yüz x kaldıraçla yaptığınız için bu işlemi e, bir anda hızlanabilir, bir anda sizi zarara götürebilir, bilemezsiniz. Ani haberlerde, ani hareketlerde asla e, durduramazsınız bunu. E, mesela geçen e, U S D T L'ye biliyorsunuz T L on sekiz liralara kadar e, bir dolar on sekiz lira olmuştu. Siz eğer o gün on bir liradan e, yükselişe alacak, almış olsaydınız on sekiz liraya çıktığında paranız belki on katı, belki yirmi katı olabilirdi. Ama bunu nasıl yakalayalım? Bunun tam tersini de düşünmek lazım. on sekiz liradan alanlar ne oldu? on dörde düştü. Parasını belki iki üç kat kaybetti. O yüzden e, bilemezsiniz. Ani hareketler, devletlerin reflekslerini bilemezsiniz. E, burada bir de mum grafiği falan bilmiyorsanız asla e, işlem yapmayın arkadaşlar. Takibinizi e, ona göre yapın. E, ekonomiyi çok iyi takip etmeniz lazım. Birçok haberi takip etmeniz gerekiyor. Bakın on dokuz dolara kadar geriledi. E, yani bizi kara çıkardı. Biz ne yapalım? Şuradan kapattık. Buraya geliyorsunuz. Dosyanızda bakıyorsunuz. on dört dolar daha kar aldık. on üç dolar bir aldık. on dört. Kaç dakikanın içinde aldık? iki üç dakika. Ama bu iş bu kadar basit değil arkadaşlar. Yani bu kadar kolay para kazanamazsınız. Ee, size mesela oradaki yatırım tavsiyesi veren kişiler, yatırım danışmanı olduklarını söyleyen kişilerin ekonomiden anladığı falan yok. Oraya ağzı laf yapan, insanları işte ikna yeteneği olan kişileri buluyorlar. Sizi arıyorlar. Efendim diyor, sabahın dokuzunda arıyorlar. Ee, buradan bir işlem açın, şu noktadan bir işlem açın diyor. Siz hemen açıyorsunuz, sanıyorsunuz ki yüksel, yükselmeyecek. Yani o kişiler bilseler zaten bunu e, kendileri yaparlar ve kar ederler. Şu an yirmi yedi dolar, bakın yetmişleri görmüştü S E K. Ee, aslında çok düştüğü anda, o zarar çok tepedeyken biz bir daha alabilirdik. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Ee, market fiyatı diyor bakın. Şimdi yeni emir diyor ya, burada anlık işlem yazıyor bakın. Anlık işlem.
Bu ne demek? Siz otomatik makasın en uç noktasından alıyorsunuz demek. Yani zararını alıyorsunuz. Bu gidip geliyor mesela. Siz yükselişe alacaksanız bir şeyi en alttayken alacaksınız ki yükselme ihtimali çabuk olsun. O yüzden asla anlık işlemden yapmayın. Buraya tıklayın. Bakın buy limit. Ben yükselişe alacaksam buy limit'ten almam lazım. Buraya fiyat girmem lazım. Yani bakın şu an mesela sell limit yükseldi. Ben bunun düşeceğini düşünüyorum. Sell limit bir otuz altı nedir? yirmi bir. En üstten almak istiyorum. bir otuz altı yirmi. Emri gönderdim. Emir sıraya alındı. Bakın burada emirler diyor. Görüyor musunuz? bir otuz altı burada emrim bekliyor. Şu an aldı bakın. Ben e, eğer marketten aynı anda alsaydım direkt altı dolar zararla falan beş dolar zararla alacaktım. Bakın bir anda ne oldu? Kara geçti. yedi dolar. Beğeniyorsan yedi doları hemen hiç uğraşmadan on dolar ne yaparsın? Pozisyonu kapat dersin. Karla bakın on, on iki çok hızlı hareket. Çünkü tepeye ulaşmıştı. Düşeceğini düşündüm. Ben aldım. Buradan kapattım. Ne yaptım? sekiz dolar daha kar ettim. Ama bunu bin dolarlık bir işlemde yapıyorum. Burada aniden haber gelse bu bin dolarınız bir anda eriyebilir. Bakın bin dolarlık yukarıda da açtık ama otuzar dolar zarara gitti. Şu an bizim aldığımız kaç dolar oldu? yirmi iki, otuz beş dolar. otuz beş dolar kar ettik mesela. Şuradaki yaptığım işlemleri şu an size gösterirken yaptım. Ee, bakın G P B S E C de aynı şekilde düşecek. Yani bu da kara geçebilir. U S D C N H'yi ne kadar fark olduğunu göstermek için almıştım. Bu demo bir hesap arkadaşlar. Peki burada aracı kurumları nereden görüyoruz? Bakın şuradaki artı baktığınız zaman burada e, işlemlere alabileceğiniz yerler var. Semboller ekleyebiliyorsunuz. Başka başka enstrümanları da sayfaya ekleyebiliyorsunuz. Mesela tıkladınız. E, başka bir sürü enstrüman var burada. Ama bu enstrümanları pek tavsiye etmem. Eğer işlem yapacaksanız e, sizin için en uygun olanları para e, olanlardır. Çünkü bunlarda e, çok hızlı ani hareket dünyada işte önemli bir şey olmadıysa çok hızlı olmaz. Bir de burada dikkat edeceğiniz şey mesela e, mutlaka eğer yapacaksanız bu işlemi e, bazılarında swap ücretleri var. Yani ben şimdi işlemi hemen kapattım ama bazılarında swap ücreti var. Mesela bir gün durunca sizden duran miktar kadar bir de ekstra swap ücreti kesiyorlar. İşlemi kapatmadığınız için bir gün sonraya ertelediği için iki gün, üç gün, beş gün durdu mesela. on dolarlık bir işlem açtıysanız diyelim ki üç gün durduğunda iki dolarlık swap ücreti kesebilirler. Kesiyorlar yani, swap ücretleri var. Bunların bazılarında E, sıfırdır e, şey e, swap ücretleri ama U S D T R'ye mesela çok yüksektir. E, girdiğiniz anda e, yani üç gün ben bir açmıştım işte e, sıfır sıfır yedi, e, sıfır yedilik yedi yüz dolar sekiz yüz dolara ben iki yüz dolar swap ücreti ödediğimi biliyorum. Yani zaten zarardaydım. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Ee, onun için e, dikkat edin. U S D ZAR mesela düşük e, şeylerde oynaklık çoktur. Mesela onu da söyleyeyim. Şu yeni emir açın bak U S D ZAR çok oynaktır. Aradaki fark da çok yüksektir. Ben şimdi bunu anlık işlemden satın al desem direkt beni kaç dolar zararla açıyor bakın. U S D ZAR elli dolar zararla açıyor. Niye? Anlık işlem yaptım burada ben. O yüzden siz siz olun, anlık işlem yapmayın. Bekleyin. Fiyatın nerede olduğunu, eğer yükseliş yapacaksanız buy limit, yani benim girdiğim fiyattan al diyorsunuz. Bunlar çok oynak olmadığı için bakın Euro U S D dolar nerede bakın arasındaki mesafeler küçük. Yani çok fazla makas aralığı olmaz. Ama U S D ZAR gibi, S E K gibi, U S D S E K gibi para birimlerinin arasındaki makas çok fazladır. Çünkü çok ani oynamalar olur. Buy limit burada mesela ben sell limit şu an düşüşte. Ben buradan buy limit açabilirim ama ne yapıyorum? Diyorum ki aşağıdaki bir yerden alayım diyorum ve fiyatı bir otuz yedi otuz altıdan alacağım bakın. otuz yedi otuz altı. Şimdi diyorum ki ben bana göndermiyor mesela. Niye göndermedi? Çünkü buy limit'te senin diyor ki yakın çok fiyat diyor. Bu yüzden göndermedi. Biz ne yapalım? otuz yedi kırk diyelim ya da kırk beş diyelim. Arttıralım buradan. Hangisini de verecek Emre? Şeyi yanlış girdik fiyatı. Yeni emir. Sell limit diyorum. Fiyat burada otuz yedi. Şu an alacağım fiyat bu. Ama biraz yüksekten almamız gerekiyor. otuz üç emri gönder dedim. Bakalım. Hemen aldı ama bizim söylediğimiz fiyattan aldı. Anlık işlem deseydik daha çok zararını alacaktı. İşte piyasa bu şekilde arkadaşlar. Şurada hesapları yönet dediğinizde bakın bu demo hesap diye görünüyor. Siz aracı kurum girmenizi istiyorsanız mesela bir A harfi yazalım. Bir tane bakın bunların hepsi aracı kurum. Hepsi aracı kurum. İşte ne yazalım? F yazalım. Buraya F yazalım. Bakın bir sürü kurum çıktı. Bu kurumların merkezleri nerede? Hiçbirini bilemezsiniz. Adamlar arıyor işte Avusturya'dan mı? Nereden? Buraya girerseniz eğer bu kurumu tercih ederseniz buraya da işte size bir giriş ve şifre vermeleri gerekiyor. Gerçek hesap açabilmeniz için. O zaman gerçek hesaba geçiyorsunuz. Para aktarıyorsunuz. Ee, bir firmaya size verdikleri I B A N adresine işte parayı gönderiyorsunuz ve artık gerçek hesabınızda gönderdiğiniz tutarı Dolar olarak görüyorsunuz ve işlem yapabiliyorsunuz. Ama buradaki firmaların hiçbirisi güvenilir değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, aklınızda bulunsun. Demo hesapta deneyebilirsiniz. Açarsınız demo hesabınızı. E, eğer bakmak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız e, bakın Euro U S D'yi fiyattan aldık. E, dokuz dolar. Bu daha da gerileyebilir. Yine kar edebilirsiniz. E, ama durdukça bir de spreadları var. Size şunu da söyleyebilirler bu kurumlar. Der ki işte ilk başta söylemezler. Siz para çekeceğiniz zaman derler ki ya siz işlemleri beş dakikanın altındayken çekmişsiniz. Bu işte aykırı kur-, kurallara. E, o yüzden bunların karlarını siliyoruz da diyebilirler. Bilginiz olsun. E, bu spread zamanlarını falan eğer yapacaksanız, ki ben asla tavsiye etmem yapmanızı. Çünkü bu iş o kadar basit ve kolay bir iş değil. Çok para kaybedebilirsiniz ve kaybettikçe daha çok yatırabilirsiniz. Maalesef bu tuzaklara düşenler için yine bir uyarı mahiyetinde, hiç bilmeyenler için de en azından bir demo hesapta öğrenmek istiyorsa, denemek istiyorsa öğrensin diye bu videoyu hazırladım. Bir de para yatıracağınız kurumların mutlaka şikayet var da bakın. Eğer bir tane bile işte paramı vermediler diyen varsa bilin ki e, o kişi e, o kurumdan uzak durun, dolandırıcıdır diyorum. Bakın Euro U S D bir anda hareketlendi. Ne yapacağız? Bunu da aynı anda kapatacağız. Yeterli diyoruz. on dolar bile olsa kapattık. Ne yaptık? Karı aldık. Ama bu iş bu kadar basit değil arkadaşlar. Tamam. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, asla böyle şeylere tevessül etmeyin diyorum. Yani kolay bir şey değil, burada zamanınızı harcayacaksınız. Bir sürü para, emek e, ve başından ayrılamazsınız. Yani burada siz zarardayken e, bunun başından ayrılamazsınız. Sürekli takip edersiniz. Daha da aşağı gider mi, daha yukarı çıkar mı diye korkarsınız. Bakın U S D ZAR o kadar hareketli ki bir anda on üç dolar zarar, bir anda kara geçebiliyor. E, o yüzden bu e, şeyleri çok iyi takip etmiyorsanız, bu para birimlerini, bu ülkelerdeki ekonomileri takip etmiyorsanız bu işlemleri aşmak zarar getirir. Bilginiz olsun. Zarar durdurma falan da var arkadaşlar. Burada bir emir açarken gördüğünüz gibi S L, işte kar ve al, T P kar al. Bu da zarar durdur. Açtığınız işleme göre fiyatları önceden giriyorsunuz ve orada emri gönderdikten sonra fiyat oraya geldiğinde otomatik satıyor. Eğer siz iki dolar zararı göze aldıysanız iki dolar zarar olan yere getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki daha çok düşmesin, zarar etmeyeyim diyorsunuz ve işlemi ne yapıyorsunuz? Ona göre ayarlıyorsunuz. Peki, herkese Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.